Dördüncü Murad, Demir Yumruk ve Son Fetih. Dördüncü Murad'ın saltanatı, Osmanlı İmparatorluğu'nun çözülme ve kriz döneminde merkezi otoritenin son kez mutlak biçimde toparlanmaya çalışıldığı bir dönem olarak değerlendirilir. Henüz on bir yaşında tahta çıktığında devletin kaderi sadece onun değil, sarayın en etkili kadınlarından biri olan annesi Kösem Sultan'ın elindeydi. bin altı yüz kırk yılında öldüğünde ise Osmanlı tarihine hem mutlak bir hükümdar hem de sertliğiyle nam salmış bir yönetici olarak geçti. Bu on yedi yıllık dönemde Osmanlı, içeride isyanlar, mali krizler, Yeniçeri disiplinsizliği ve saray entrikalarıyla uğraşırken, dışarıda Safeviler ile yapılan savaşlar ve Bağdat Seferi gibi başarılarla ayakta kalmaya çalıştı. Dördüncü Murad'ın şahsında vücut bulan bu çaba, Osmanlı'nın bir kez daha kadim düzene dönme girişimiydi. Fakat yöntemlerin sertliği ve yapısal çöküşün derinliği nedeniyle sonuçlar kalıcı olamadı. Bir çocuğun tahtı, naibelik ve Kösem Sultan'ın gölgesi. Dördüncü Murad'ın tahta geçişi sadece bir hanedan değişikliği değil, aynı zamanda kadın gücünün sarayda zirveye çıktığı bir dönemin habercisiydi. Kösem Sultan, oğlunun küçüklüğünden yararlanarak Naibe-i Saltanat sıfatıyla devlet işlerinde fiilen yönetici oldu. Bu dönemde sadrazam atamaları, sürgünler ve görevden almalar onun inisiyatifiyle gerçekleşti. Saraydaki harem ağaları ve valide sultan çevresi Yeniçeri ağalarıyla birlikte siyaseti belirliyordu. Sadrazam Çerkes Mehmet Paşa'nın bin altı yüz yirmi dörtte idamı Kösem'in otoritesini net biçimde pekiştirdi. Fakat bu tasfiyeler devleti rahatlatmak yerine saray içi klik çatışmalarını daha da görünür hale getirdi. Kösem Sultan sadece saray içi gücünü korumakla kalmadı. Aynı zamanda dış politikada da etkili adımlar attı. Özellikle Venedik, Fransa ve Hollanda ile imzalanan ticaret anlaşmaları hazinenin kısa vadeli nakit ihtiyacını karşılamak için önemliydi. Venediklilere verilen kürk ticareti imtiyazı sayesinde yılda yaklaşık elli bin altın gelir elde edildi. Ancak bu tür ekonomik imtiyazlar yerli üreticilerin tepkisini çekti. bin altı yüz yirmi sekizde Bursa'da ipek dokumacıları ayaklandı. Yeniçeriler aracılığıyla bastırılan bu isyan, Murad'ın gözünde annesinin yöntemlerini sorgulamasına neden oldu. Zira annesinin yönetimi ona göre bir annenin merhametinden çok bir hükümdarın pragmatizmini yansıtıyordu. Devletin sinir uçlarına saldırı, Celaliler ve eyalet isyanları. dördüncü Murad'ın ilk yıllarında Anadolu'da Celali isyanları halen etkisini sürdürüyordu. Özellikle Bozok, Sivas, Amasya, Maraş ve Tokat çevresinde faaliyet gösteren Celali eşkıyaları, tımar sisteminin çökmesiyle oluşan boşluğu doldurmuştu.
Devlet otoritesinin eyaletlerdeki uzantıları zayıflamış, halk zorla topraklarından koparılmış, mültezimler tarafından yağmalanmıştı. Bu ortamda merkezi otoritenin zayıf kalması, dördüncü Murad'ın sertleşen politikalarını doğuran temel sebeplerden biri oldu. Demir Yumruğun doğuşu, bin altı yüz otuz iki darbesi ve mutlak iktidar. bin altı yüz otuz iki yılı dördüncü Murad'ın gerçek anlamda iktidarı eline aldığı dönüm noktasıdır. Sadrazam Topal Recep Paşa'nın teşvikiyle Yeniçerilerin saraya yürümesi genç padişahı derinden etkilemiştir. Bu isyan sırasında Murad'ın sarayın önünde söylediği rivayet edilen şu söz onun karakterini özetler. Ya ben bu devleti yönetirim ya da bu taht kanla yıkanır. Bu olaydan sonra annesi Kösem Sultan saray siyasetinden uzaklaştırıldı. Dördüncü Murad artık mutlak padişah olarak kararlarını doğrudan almaya başladı. İlk adımı Yeniçeri ve Sipahi ocaklarında tasfiye gerçekleştirmek oldu. Disiplinsizlikle suçlanan binlerce asker ya idam edildi ya da sürgün edildi. Bu sırada Yeniçeri kışlaları denetim altına alındı, ordu kayıtları yakıldı ve esame adı verilen maaş belgelerinin satışı yasaklandı. Ayrıca içki, kahve, tütün ve afyon kullanımı yasaklandı. Gece sokağa çıkma yasağı getirildi ve bu kuralların ihlaline sert cezalar uygulandı. Peşkir ağaları adı verilen görevlilerden oluşan bir istihbarat ağı, meyhaneleri, kahvehaneleri ve halk arasında muhalif söylentileri takip etti. Bu mekanlarda yakalanan kişiler ya sürgün edildi ya da halka ibret olması için idam edildi. İstanbul yangını ve devletin gövde gösterisi. bin altı yüz otuz üçte çıkan Büyük İstanbul yangını, padişahın sert rejiminin ne denli ileri gidebileceğini gözler önüne serdi. Yangının sorumlusu olarak gösterilen kahvehaneler basıldı. Yüzlerce kişi yargılanmadan infaz edildi. Sultanahmet Meydanı'nda kurulan darağaçlarında asılanların sayısı kesin olarak bilinmese de halk arasında bu olay Korku İmparatorluğu'nun simgesi haline geldi. Evliya Çelebi, İstanbul'un sokaklarında gölge değil, darağaçları yürürdü diyerek bu dönemin korku iklimini tasvir eder. Bağdat Seferi, son büyük Osmanlı Fetih Hareketi. bin altı yüz otuz sekiz yılında başlatılan Bağdat Seferi, dördüncü Murad'ın saltanatındaki en büyük askeri harekattır. Safevilerin elinde bulunan Bağdat, Osmanlı-Safevi rekabetinin en sembolik kalelerinden biriydi. Seferde yüz bin kişilik Osmanlı ordusu zorlu coğrafi koşullara rağmen ilerleyerek Bağdat önlerine ulaştı. Dicle Nehri'nin yatağı değiştirildi, surlar top atışlarıyla yıpratıldı ve kırk gün süren kuşatmanın ardından şehir fethedildi. Ancak bu zafer kolay elde edilmedi.
Kaynaklara göre on sekiz binden fazla Osmanlı askeri kuşatma sırasında hayatını kaybetti. Savaşın ardından imzalanan Kasr-ı Şirin Antlaşması, bugünkü Türkiye-İran sınırını büyük ölçüde belirledi. Antlaşma, Safevilerle Osmanlılar arasında uzun süreli bir barış sürecini de beraberinde getirdi. Ekonomik reformlar, ayakta kalmanın maliyeti. dördüncü Murad yalnızca askeri başarılarla yetinmedi. Ekonomik düzeni yeniden kurmak adına radikal adımlar attı. Paranın gümüş oranını artırarak akçenin değerini korumaya çalıştı. Akçedeki gümüş oranı yüzde ikiden yüzde otuza çıkarıldı. Böylece enflasyon düşürüldü. Mukata sistemi zayıflatıldı. Yerine tımar sistemine dayalı bir vergi toprak düzeni geliştirilmeye çalışıldı. Bu sayede tarımsal üretim yeniden canlandırıldı. Lüks tüketim mallarına getirilen yeni vergilerle birlikte hazinenin gelirleri artış gösterdi. İpekli kumaşlar, baharat, cam eşya ve mücevheratta yüzde yirmi beş yüzde kırk arası vergi uygulanmaya başlandı. Fakat bu önlemler özellikle sarraflar ve esnaf üzerinde baskı oluşturdu. Esame ticaretinin yasaklanması, Yeniçerilerin haksız gelir kaynaklarını kurutmaya yönelikti. Ancak bu durum Yeniçeri Sarraf İttifakı'nı daha da gizli hale getirdi. Sanat, estetik ve sertlik, kültürel ikilik. dördüncü Murat dönemi yalnızca idamlarla ve yasaklarla değil, aynı zamanda sanatın kontrollü bir yükselişiyle de hatırlanır. Topkapı Sarayı'na eklenen Revan Köşkü, Bağdat Seferi'ni sembolize eden mimari unsurlar taşıyordu. Minyatür sanatında fetih temaları yoğun biçimde işlenirken cezalandırma sahneleri açıkça çizilmezdi. Bu dönemde birçok şair ve hattat saraya çağrıldı. Kaside geleneği yeniden canlandı. Ünlü şair Nef'i, dördüncü Murad'a sunduğu kasideleriyle padişahın gözdesi olmuştu. Ancak sert ve hicivli üslubu nedeniyle saray ileri gelenlerini hedef aldığı gerekçesiyle idam edilmiştir. Bu olay dönemin kültür-siyaset ilişkisini en çarpıcı şekilde gözler önüne serer. dördüncü Murad aynı zamanda ud çalan, müzik meclisleri kuran bir hükümdardı. Kendi adını taşıyan Muradi makamını geliştirdiği ve bazı musiki eserleri derlediği bilinmektedir. Ancak aynı hükümdarın sabah müzikle meşgul olup öğleden sonra idam emri vermesi, onun karakterindeki derin çelişkinin de bir yansımasıdır.
Ölüm ve miras, bir çağın sonu. dördüncü Murat, bin altı yüz kırk yılında henüz yirmi yedi yaşındayken karaciğer hastalığı nedeniyle hayatını kaybetti. Ölümünden kısa bir süre önce kardeşi İbrahim'in öldürülmesini emrettiği, ancak bu emrin uygulanmadan kendisinin vefat ettiği aktarılır. Bu durum, Osmanlı tarihinde şehzadelerin öldürülmesi geleneğinin sona ermesine neden olmuştur. Geride mutlak ama kırılgan bir düzen, yeniden çizilmiş sınırlar ve geçici bir istikrar bıraktı. Onun döneminde çizilen Türkiye-İran sınırı halen geçerliliğini korurken, Bağdat gibi fethedilen topraklar kısa süre sonra Osmanlı hakimiyetinden çıkacaktı. Tarihçi Mustafa Akdağ onun iktidarını şöyle özetler. Murad devleti demirci gibi dövdü ama soğutmadan suya verdiği için kırılgan kıldı.